Break, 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 drop like an earthquake.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bugün sizlerle eee, size yeni bir duyuru videosu olacağım. Yeni yani yeni seri duyuru videosu. Arkadaşlar, dediğim gibi artık vloglara başlayacağım. Eee vlogları eee, nasıl yapacağım? Hani bir günlük hayatımı anlatacağım sizlere. Her gün her gün olmaz ama hani ara sıra günlerde sizlere bir günlük hayatımı anlatacağım. Ve Minecraft'ta yeni serilerimizi ve de başka bir oyunda yeni serilerimiz gelecek. Bunların size açıklamasını yapayım dedim. Kanalıma beğenseniz abone olmayı unutmayın. Kesinlikle yani kanalıma abone olun. Ve beş, on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin aboneye ulaşana kadar ben böyle kanalımda haftalık ya da e, günlük videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Kanalıma beğenseniz abone olmayı, like'ları atın. Kanalıma beğenseniz öbür videolarıma da izlemeyi de unutmayın. Minecraft videolarım olsun, işte bazı videolarım, introlarım falan olsun. Onları izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.